Merhaba sevgili kovalar. Gençliğinizde veya çocukluğunuzda ilgi duyduğunuz ancak hayat şartları nedeniyle gündeminizden çıkardığınız konulara artık daha fazla zaman ayırmak isteyebilirsiniz. Bu konularla ilgili kendinizi geliştirecek faaliyetleri planlayabilirsiniz. Bugün sekiz Şubat iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay, sabah saatlerinde Kova burcundaki retro Merkür'le üçgen, Yay burcundaki Satürn'le sekstil açı yapacak. Zihinsel olarak geçmiş kavramlarla daha fazla meşgul olabiliriz. Eski ilişkiler veya geçmişten gelen hukuksal konular gündeme gelebilir. Bazı sorunlara çözüm bulabilir, gerekli yardımları da alabiliriz. İlişkilerimiz, adalet, eşitlik gibi kavramlarda ihmal ettiğimiz konularla yüzleşebiliriz. Balık burcundaki Venüs, Oğlak burcundaki Plüton'la sekstil açı yapacak. Gün genelinde destekleyici enerjiler özel ve sosyal ilişkilerimizden aldığımız keyfi arttırabilir. Gece saatlerinde ise Ay, Uranüs ve Plüton'la sert açı yapmaya başlayacak. Gergin ve stresli enerjiler ilişkilerimizde zorlayıcı olabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz